Buna hazır olmak zorundayız. Bu milli bir görev.
Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, yapılan deprem tatbikatı ile ilgili olarak şunları söyledi: Türkiye Afet Müdahale Planı, T A M P, kapsamında, AFAD öncülüğünde bugün Kayseri merkezli, Yozgat ve Nevşehir illerini de kapsayan altı virgül dört büyüklüğünde deprem senaryosu ile tatbikat gerçekleştirildi. Afetlere karşı hazırlık seviyemizi güçlendirmek, kurumlarımızın koordinasyonunu artırmak ve vatandaşlarımızın farkındalığını yükseltmek amacıyla yürütülen bu tatbikat, olası afetlere karşı alınacak önlemlerde önemli bir adım oldu.
İçin her an hazır olacağız. O yüzden bir senaryo var ortada ve biz ne eksik ne fazla bunu göreceğiz. Arkadaşlar bu tatbikata dört bin iki yüz altmış sekiz personel katıldı. Ve bu işi tatbikat gibi değil, mış gibi değil. Hani bazen zordur tatbikatlarda, senaryolarda öyleymiş gibi yapmak. Ama biz milletimizin yarın her an böyle bir şey yaşayabileceğini düşünerek hazır hale geleceğiz ve hazır halde olacağız. Allah yardımcımız olsun diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.